Ölüdeniz Turizm Geliştirme Kooperatifi Başkanı, Fethiye Ticaret ve Sanayi Odası Başkan Yardımcısı aynı zamanda Fethiye Belediye Meclis Üyesi Muhammet Kökten, AK Parti Fethiye İlçe Binası'nda kalabalık bir grupla aday adaylığını açıkladı.
Ben bulmuşken ben her şeyden önce siz değerli arkadaşları bugün bu çatının altında görmekten duymuş olduğum mutluluğu ifade ediyorum. Her birinize ayrı ayrı buraya geldiğiniz için hoş geldiniz diyor. Saygı ve sevgilerimi selamlıyorum.
2024 yılında yapılacak olan yerel seçimlerde Fethiye Belediye Başkanlığı'na aday olduğunu ifade eden Kökten, Fethiye'nin 21 yıllık AK Parti hasretini dindireceğini ifade etti.
Geldiniz. Bugün burada hep beraber olmak istedim. Düşüncelerimi anlatmak istedim. Hedeflerimi anlatmak istedim. Başkanımın yanında da açıklama yapmak istedim. Evimde açıklama yapmak istedim. Bildiğiniz üzere uzun zamandan beri konuşuluyordu. İşte ben aday adaylığını ne zaman açıklayacaksın? Böyle bir düşüncem var mı? Fakat ben bunları yapmadan önce, bu açıklamayı yapmadan önce işte eşim, babam, ailem burada. Bunlarla görüştüm. İlk önce bunların rızasını aldım. Sonrasında işlerimle ilgili biliyorsunuz belirli bir fedakarlık yapmam lazım. Belediyemizde şu anda biliyorsunuz sorunlar birikti. Oraya fazla mesai harcamam lazım. Çocuklarımdan, ailemden mesai almam lazım. İşimden mesai almam lazım. Bunları iyice tarttıktan sonra ve sonrasında sizlerin tepkilerini, sizlerden gelen bana iyi dilekler, cesaretlendirme, beni desteklemelerden dolayı böyle bir karar aldım. Ve ben inşallah başkanımın da dediği gibi ben 2024 yılı ya 2024 seçimlerinde eğer ki partim beni aday gösterirse ben kendisine burada söz veriyorum. Ben bu seçimi Fethiye'de kazanacağım. 21 yıllık hasreti ben dindireceğim. AK Parti bu sefer inşallah bu seçimlerde 2024 Nisan'da 1 Nisan'da hep beraber oraya gideceğiz. İnşallah Allah izin verirse. Bunun yanında biliyorsunuz körfezimizin durumu belli, yollarımızın durumu belli, trafiğin durumu belli. Ölüdeniz'den tut Göcek'e, Göcek'ten tut Karaçulha'ya, Karaçulha'dan tut Paralı'ya. Her yerde sorun birikti. Biz bu sorunları ancak ve ancak merkezi hükümetin bize verecek olduğu projelerle, bize verecek olduğu ödeneklerle çözebiliriz. Belediyenin mevcuttaki bütçesinde çözme şansımız yok arkadaşlar. O yüzden biz olmazsa olmazımız 2024 seçimlerinde Fethiye Belediyesi'ni inşallah hep beraber AK Parti'ye kazandıracağız. İnşallah. İnşallah.
Ve Fethiye'yi yaşanabilir bir kent haline getireceğiz. İnşallah bunu hep beraber yapacağız. Hep beraber olacağız ve Fethiye'yi yaşanabilir bir kent haline getireceğiz. Sizlerden ben önümüzdeki bu süreçte ben aday olursam, partim aday gösterirse, başka aday arkadaşlarımız da var. Herkes için hayırlısı neyse o olsun. Onlara da başarılar diliyorum. Hep beraber birlikte partimiz kime karar verirse versin, biz seçim süreci başladığı zaman hep beraber bir yumruk olacağız. Ben olmuşum, başkası olmuş fark etmez. Burada herkesin içerisinde söz veriyorum. Canla başla 7/24 uyumadan dağ, taş, dere, tepe düz gezeceğiz, dolaşacağız. Biz bu seçimi alacağız. Söz veriyorum. Kim aday olursa olsun arkasındayım. Ben sizin çok da vaktinizi almak istemiyorum. Herkese çok teşekkür ediyorum. Buraya benim için geldiğiniz için, davetimi kırmadığınız için herkese ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Bundan sonra inşallah bu şekilde birlikte ve beraber bir şekilde bu süreci yürüteceğiz arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki geldiniz.
Eyvallah. Arkadaşlar teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Ayağınıza sağlık.
Çekiyoruz. Buyurun çekin siz de.